Anne.
Kızım bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Alaras'la beraber kutuda ne çıkarsa yemek zorundasın yarışması yapıyoruz, tamam mı? Ben şimdi önünüze koydum. Önünüzde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi açacaksınız. Ama herkes önünde ne çıkarsa yemek zorunda, tamam mı? Kutuda ne çıkarsa yiyeceksiniz. Yemeyene ceza var, tamam mı? Hadi bakalım, hadi açın bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Ya Meryem. Meryem. Meryem sana patates çıktı kızım.
Çocuk patates.
<laughs> Kızım ya çürük patates çıkmış o da. Ama yemezsen ceza alırsın, istersen yeme. <laughs> Yiyecek misin? <laughs> Tadı nasıl Meryem? Ay. <laughs> Tamam kızım, tamam tamam. Meryem nereye gidiyorsun? Tamam gel kızım gel. Gel, gel anneciğim. Otur yerine, bu çıktı, ne yapalım sana? Şimdi ee, ikinciyi getireceğim, tamam mı? Kapatın gözlerinizi, kapatın. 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 Üçe kadar sayacaksınız. Kapatın gözlerinizi. Kapatın.
Bir.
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 İki.
İki.
Üç. Açın bakalım, açın bakalım. <laughs> Meryem sana ne çıktı? Jelibon. Alaras'a ne çıktı? Karalahana. <laughs> Alaras, Alaras yesene.
Bu ne ya?
<laughs> Alaras attın ama olmaz ki. <laughs> Alaras, Alaras bunu yemek zorundasın, bak ceza alırsın. Ceza alırsın halacığım, onu ye. Tadına bak. Biraz. <laughs> Ay Alaras tamam tamam yeter yeter. Yaladın iyice. <laughs> Tamam şimdi kapatın bakalım, kapatın. Kapat. <laughs> Ay Alaras kusuyor musun Alaras? <laughs> Saçmalama. Hadi kapatın bakalım, kapatın. Kapatın. Sihir yapacağım hadi. Kapat kapat kızım. Kapat. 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 Bir. İki. Üç. Açın bakalım, açın bakalım. <laughs> Ne çıktı? Ay ay Alaras ama sepeti fırlattın. Aa düşer kırılır bak, tabak kırılır. Alaras sana limon çıktı, Meryem'e de fıs fıs şeker çıktı bakayım. Meryem.
Ben yemem götürecekti, bana bir tane
Ama ne yapalım? Ne yapalım? Ben onları karışık koyuyorum. Kimin şansına ne çıkarsa. Hadi bakalım limonun tadına bakacaksın Alaras. Olmaz öyle. Meryem sen de ağzına fıs fıs şekerden sık. Hadi kızım.
Bayılsın ben.
Meryem o nasıl hareketler <laughs> kızım, çok ayıp ya.
Meryem bu bayılışını bunu şeker.
Hadi. Hadi Alaras ye.
Ben
Alaras ama ceza alırsın yemezsen.
<laughs> Ali Aras cezayı kabul ediyor musun? Tamam, kalk ayağa o zaman. Kalk ayağa, tek ayak üstünde duracaksın. Ali Aras cezalısın ama onu yemek zorundasın. Hadi bakalım Ali Aras, hadi. Hadi al, al. Ali Aras ama ne yapalım, sana limon çıktı. Hayır kızım, değiştiremezsin anneciğim. Hayır. Hayır, fıs fıs şekeri verme kızım, hayır. Hadi Ali Aras. Ver o Meryem'in. Sana da limon çıktı. Hadi limonunu ye. Hadi halacığım, mızıkçılık yok. Ali Aras tamam. Tamam Ali Aras cezalı. Tamam. Kapatın kapatın kapatın, değiştiriyorum. Hadi bakalım Ali Aras gel. Gel, başka bir şey çıkacak, gel. Ali Aras'ın bir tane cezası var. Ali Aras neredesin? <laughs> Ali Aras çıksana.
Anne acımı çeksin lütfen.
Abur cubur mu çıksın? Ama ne yapalım? Ben bir tanesine abur cubur koyuyorum. Bir tanesine de acı biber koyuyorum. Kim artık kime ne gelirse. Dur daha yapmadım yapmadım. Kapat kapat, sayacağız beraber. Bir, iki, üç. Hadi bakalım, hadi açın bakalım. <gasps> Ali Aras'a bonibon çıktı Meryem'e. Kırmızı acı biber çıktı. Bu ne Meryem? Hadi tat bakalım, bak tadına bak. Meryem tadına <laughs> baksana anneciğim. Ali Aras, Ali Aras sana da bonibon mu çıktı?
Azma amca.
Ozmo amca mı? Evet. Ya Meryem nereye kaçtın anneciğim ya? Masanın altına mı girdin? Tamam çık Meryem, çık. Çık oradan anneciğim. Meryem acı biber yemeyecek misin? Ali Aras bak bonibonunu yedi. O zaman sen cezalısın, tamam mı Meryem?
Şimdi.
Şimdi sıradakine geçiyoruz. Meryem yiyecek misin? Bak yemezsen ay saçın içine girecek. Yemezsen ceza alacaksın. Kabul ediyor musun? Aa Meryem cezayı kabul etmiyor. Bir tane tadına bak. Tadına bak. Ben de göreceğim. Tadına baksana. <laughs> Ay çok mu acı anneciğim? Ali Aras senin bir tane cezan var, tamam mı? Meryem hepsini yaptı şimdiye kadar. Acı biber bile yedi. Ama senin bir tane cezan duruyor, tamam mı? Ha şimdi kapatın üstünü, ben onu değiştireceğim.
Bana gözünü kalsın.
Kapatın. Bakacağız artık. Hadi Meryem, hadi hadi hadi. Bir, iki,
İki. Üç.
üç. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi çocuklar yiyin bakalım. İkiniz de tadına bakacak mısınız? <laughs> Çok mu güzel? Tamam Meryem sen de.
Ay ben sıkamadım anne.
Sıkamadın mı? Nereye sıksak bunu?
Tabağa sıkabiliriz.
Ha bak ucunda var, bak onun tadına bak. Bak ucundakinin tadına bak yeter.
Hmm, çok güzel kanka. Bana versene, ben de deneyeyim.
<laughs> Ali Aras da denemek istiyormuş. Ver denesin. Denesin anneciğim. Tamam, vermiyor Ali Aras. Çünkü o onun oldu artık.
Ama bu benim.
Tamam çocuklar, bu kadar yeterli mi?
Hayır. Hayır.
Bir tane daha mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam o zaman hadi beraber sayalım. Çevirin, çevirin kutuları, çevirin bakalım, çevirin. Çevirin kutuları, çevirin kutuları. Öyle değil, şöyle. Çevir, çevir bakalım. Meryem sen de çevir anneciğim. Çevir. Çevir bakalım. Çevir son.
Dört, dört, bir, iki.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım, açın bakalım, açın. Meryem'e ballı ekmek çıktı. Ali Aras'a kuru ekmek çıktı. Hadi bakalım, yiyin bakalım. <laughs> Ali Aras kupkuru ekmek yiyorsun sen oğlum. Meryem sen de ballı ekmek yiyorsun. Sen ne şanslı bir kızsın. Ali İmran sen ne yapıyorsun anneciğim? Tamam sen de çık. Ali Aras, Ali İmran da bal içine ağlıyor. Al oğlum al. Güzel mi kızım?
Evet, güzel.
Tamam şimdi oyunumuz burada bitti. Şimdi Ali Aras'ın bir tane cezası vardı. Onun için şuraya çıkacak. Tek ayak üstünde duracak. Sonra oyunumuz bitecek. Çık bakalım Ali Aras. Hadi bakalım çık Ali Aras. Ama sen yemedin. Ne yememiştin? Limonu yememiştin. Ay Ali İmran ne yapıyorsun? Kutularımızı aşağı attın. Hadi Ali Aras çık bakalım. Çık masanın üstüne. Tek ayak üstüne çık bakalım. Gel ya da yere. Yemek yediğimiz yere çıkma. Yere in bakalım. İn. Sana yardımcı olayım mı? Hadi. Hadi in. İn bakalım. Şuraya geç. Tek ayak üstünde dur. Hadi Ali Aras tek ayak üstünde. Ama duvara yaslanmak yok. Duvara yaslanma halacığım, gel öne. Bak ayağını yaslıyorsun. Ali İmran sen niye ağlıyorsun? İşte balını verdik senin. Biraz öne gel. Öne gel, cezanı al. Elini tutmayacaksın.